Geliyor lan. Vallahi biz de aşırı gelmiş arıyoruz kral. Gerçek gelen jandarma da. Aşırı jandarma arıyor, biz de geldik. Dedik başkana belki bir haber bırak. Ardahan'a filler geldi. <laughs> Balık işine yarar kral. Hı, burada da var.
Dün bir asılsız haberle karşı karşıya kaldık. Ee, Ardahan'ımızda e, bir fil e, görüldüğünü ifade ettiler. Sosyal medyada da bu konu yaygınlaştı. Valiliğimiz, il jandarmamız bu konuda harekete geçti. Asılsız olduğunu insanlarımıza söyledi. Bizim coğrafi yapımızda fillerin veya diğer e, hayvanların bura uygun olmadığını bildiğimiz için biz de halk olarak şaşırdık. Asılsız olduğu da bizi çok son derece mutlu etmiştir. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ardahan'a sosyal medyada bir paylaşım oldu. Ardahan'a fil gelmiş diye. Fil Ardahan'da ne işi var? Bu soğuk memlekette ne işi var Ardahan'da? Yani bu anca Afrika bölgelerinde, o taraflarda olan bir şey. Burada ne arasın bu soğuk memlekette, bu kış? Yani burada onun barınabileceği bir yer bile yok. Ondan sonra bu sosyal medya böyle çalkalanınca e, bu araya valilik, işte jandarma olaya el koydu. Buraya gittiler, araştırdılar. Bir tane çoban arkadaşımız böyle bir e, beyan vermiş. Beyan verdikten sonra zaten paylaşımda buluşmuş.
Paylaşımda bulunmuş.
E, bundan sonra da araştırdılar. Bunun aslı yoktur diye. Ondan sonra her şey rahata bindi ama bizi tanıtım yapanlara çok teşekkür ediyoruz yani. Ardahan'ı medyaya döktüğü için ona da çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun.
Ardahan eksi otuzlarda gören bir yer. E, biz esnaf arkadaşımla bir kendi kendimize e, konuşma yaptık, muhabbet yaptık. Bunu sonunda valilik açıklamasına açıklama yaptı. E, bu konuda da biz de rahatlamış olduk. Burada Ardahan, burada bir fil olmayacak, Afrika ülkesi değil. E, merak saldık. Bunu da e, valilik tarafından Sayın Valimiz açıklama yapmış. Bizler de rahatladık bu konuda. Bu kadar.